Gel beraber gezelim. Ben de fiyatları falan çekmeyi düşündüm.
Buraya Aa, etler pahalı ama normal.
İyiymiş lan.
Yani şey, bu birime normal hocam.
Vallahi. beş euro. Bir şey söyleyeceğim. Bu benim bütün gün karşıla, karşılar mı?
Oo, kaç gram? üç yüz gram et. Sen zaten günde yüz elli gram yesen yeter ya.
Değil mi?
Bunlar, bunlar pek güzel değil abi.
Bir saniye. Bunlar pek güzel değilmiş.
Belki beğenirsek.
Siz nerede kalıyorsunuz? Ya- yakın yerde mi?
Ha yakın ya. Çok uzak değil.
Oğlum beşinci kat beni biraz şey yaptı be. Korkuttu.
Aa bunlar mı? Bunlar mı? Aa.
Sular pahalı mıdır acaba?
Su var mı? Hacı su, sen bence su alma, suyu çeşmeden iç.
İçilir mi?
Ha, çeşmede çok önemli.
Neyse bir şişe alayım da en azından şey yapsın.
Yok yok. Bence, bence alma. Bak, boşuna para harcarsın.
Aga çok pis duruyor bizim evler be. Ondan dedim ben.
Ya pis pis. Ben buranın, buranın suyu çok güzel.
Keşke ba- hayır, bir şişe alayım. Kalanını bir daha oradan şeyden yaparım, hallederim diye düşündüm ama. Ne dersin?
Sen bilirsin de yani. Ben gerek yok. Boşuna para gidiyor. Ne alsam?
Aa, kefir varmış lan. İyi iyi tamam.